Yani bunu yakarıyormuş gibi yapalım, bunu kabul etsin de günlük sildirelim, birikmesin. Yarın veya sonraki zaman yine yaparız. İçinde sorsam bunu bir daha yapar mısın diye, e yapacağız tabii yani kulu. Böyle değil. Yapmayacağını düşünüyor. Kastı böyle ama kendi de şaşırdı, beklenmedik şekilde bir daha yapabildi. Nasıl yaptık biz bunu diyor. İşte buna Cenab-ı Hak يَعْمَلُونَ السُّوءَ بِجَهَالَةٍ, kötülüğü cehaletle yapıyorlar diyor. Yani duygular bastırıyor. Bu şehvet olur, bu mal ihtirası olur, bu bir öfke olabilir. Duygular e, belli bir yükselince kişi onları kontrol etmekten vazgeçebiliyor. Demiyorum ki kontrol edemiyor. Kontrol etmekten vazgeçebiliyor, kendisini duyguların etkisine bırakabiliyor. Ve sonra ya bir daha bu duygu bu şekilde gelse de kontrol edeceğim diye tövbeye, Cenab-ı Hak ile tekrar barışmaya yöneliyor. Burada korku dolu ve yakararak. Bu bir seans, Cenab-ı Hak ile yaşadığımız. Böyle şeyler biz bilmiyoruz diyorsak kendimize veya yakın zamanda veya yaşamıyoruz sanıyorsak ya günahımız yok ya da biz günahları normalleştirmiş tiplerdeniz. İlk ihtimal zaten yok, ikinci ihtimal de çok korkunç. Dolayısıyla gerçek müminler, muttakiler Cenab-ı Hakk'ın bu anlattığı şablona uyar. Onlar çoğu zaman kendilerini Cenab-ı Hakk'a karşı yakarırken bulurlar. وَدُعُوا رَبَّكُمْ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً. Muttakiler de mi? Evet, muttakiler de. Cenab-ı Hak dedi ki Allah'ı hatırlarlar günah işlediklerinde, fuhuş olsun, başka şey olsun. Sonra da dedi ki Cenab-ı Hak فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ, günahlarına mağfiret dilerler. Ve sonra da dedi ki Cenab-ı Hak aynı ayette şu ifadeye bakın. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başka zaten günahları kim bağışlar ki? Yani neredeyse insanın dili varmıyor desin ki Allah Azze ve Celle yani e, süreci özendiriyor gibi. Tabii yok böyle bir şey. Efendim ya adam hiç günah işlemiyorsa bunu nasıl yaşayacak diyen çıkarsa öyle bir kimse yok. Günahı hepimiz işleyebiliyoruz. O yüzden Allah'ın Resulü bu ihtimali kaldırmak üzere dedi ki لَوْلَا تَذْنِبُونَ أَنْتُمْ, siz gerçekten günah işlemeyecek olsaydınız لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ, Allah sizi götürür وَأَتَى بِقَوْمٍ آخَرِينَ, sonra başka bir topluluk yaratır getirirdi. Yani günah işleyebilecek. Dolayısıyla bizim günah işleyebilme potansiyelimiz sınavımızın bir parçası, içinde yürüdüğümüz yolun bir parçası ve öğrenmemizin de hatta bir parçası ve demin gördük ki Cenab-ı Hakk'a yakınlaşabilmemizin de bir parçası. Yani yol üzerindeki normal durumlar. Bazılarımız bunu yaptıkça azaltmayı ve kendini kontrol etmeyi ve iyileşmeyi sağlayarak ilerliyor. Bazıları da batıyor, iyice çoğaltıyor, iyice çoğaltıyor. Kurtulabilirsin, hadi vazgeç diyenlere ya ben böyle gitmek istiyorum diyor. Ben bir buyruk sahibini takmak istemiyorum diyor. Bu sefer istikbara, büyüklenmeye, mevzuyu günah fiilinden Allah Azze ve Celle'ye diklenmeye, daha şuur düzeyinde bir olaya, büyüklenmeye taşıyor ve insanların çoğu maalesef böyle yapıyor. Ud'u rabbakum tadarruan ve khifeten. Rabbinizden, Rabbinize dua edin. Yakarın, yakararak ve korkarak. Şimdi ben bunu başarmak istiyorum ama başaramıyorum dersek bizi bu sürece koyan çok temel bir duygu var. Böyle arkamızdan bizi sürükleyecek bir şey. O eksiktir de o yüzden biz günahlarımız olduğu halde bunlardan ötürü bu yakarma, korkma, başka ayetlerde de tadarruan ve hufyeten var. Hatta hufyeten daha fazla geçiyor sanıyorsam. Hufya gizli demek. Yani yakararak ve gizliden gizliye. Bu Cenab-ı Hak'la baş başa yaşayacağımız bir şey. Aramızda olacak olan bir şey. Ve sahici gözyaşları buna eşlik edecek, sahici burkulmalar. Gerçek, biz geçmişte böyle şeyler yaşamışsak eğer bunları hatırlayıp ben Allah'a gerçekten iman eden, onunla gerçekten barışık kalmayı, onu seven, onun sevgisinden mahrum kaldığım için veya kalma ihtimali bile beni rahatsız etmişti diyecek bir şey olmalı. Kendi içimizde bir kanıta dönüşecek bu. Şimdi bu yalnız ve korku dolu ve yakararak. Bunu başarabilmek o demin geçen ifadede hifeten, korku bunu sürükleyecek, ortamı oluşturacak. Bir başka bizi yine itecek, sevk edecek duygu ise sevgi. Yani Allah Azze ve Celle'yi sevdiğimiz ve kaybetmeyi göze alamadığımız için, bir de Cenab-ı Hak'tan çekindiğimiz ve korktuğumuz için bu ikisini de içimizde uyandırabilmeliyiz. Bu ikisi olmaz ise Allah Azze ve Celle'den bağışlanma dilemeye, ona yalvarmaya ve yakarmaya kendimizi yön, yöneltemeyiz, kendimizi yönetemeyiz.
Cenab-ı Hak'tan korkmuyorsak neden korkmamız gerektiğine dair düşünsel bir yolculuk yapmalıyız. Bak falancaya Cenab-ı Hak bir ceza verdi, adam kötürüm kaldı ya, o da benim gibi genç biriydi. Öteki kaza geçirdi ve belki sağlığını kaybetti. Şu yolculuğa çıktı, yolculukta işte uçağa düştü, ötekinin arabası bir şey oldu. Belki ticaretini kaybetti. Etrafımız bu değişkenlerle dolu. Akledersek bunlardan bir tanesinin ya birkaçının bugün yahut yarın önümüze çıkmasını gayet muhtemel kılacaktır. E bunları sevk ve idare eden, var eden güç olduğuna göre ki var etmiş ve yaşatıyor, işletiyor süreci, yönetiyor. Ben onu takmayarak sadece kendimi gelecekte bir felakete gebe kılıyorum, öyle değil mi? Bu korkumuzu uyandırabilmemiz lazım. Bunu ya ben fobiyi sevmiyorum, fobi hastalıktır, bilmem nedir, korkuları konuşmayalım, korkusuz yaşayalım, bu şeytani bir şey. Korkularımızı, korkuları tahrik eden ortamı yaratan Cenab-ı Hakk'a bağlar isek, bu bizim Cenab-ı Hak'tan ve onun makamından korkumuza dönüşür ise çok değerli bir şey olur. Valilik makamından korkuyor muyuz? Korkuyoruz. Yanlış yaparsak şehirdeki idari erke sahip. Yani kolluk kuvvetlerine emreder, bizi şey yapar. Allah Azze ve Celle de tam buna uygun bir ifadeyle kendi makamını dile getirmiş ve demiş ki وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Rabbinin makamından korkan kimseye iki cennet vardır. Allah Azze ve Celle'nin makamına karşı korku hissine sahip olmak. Bugün yarın bana yahut sevdiklerime bir sıkıntı gelebilir. Allah'la ilişkimi iyi tutmaz isem daha bu dünyadayken başıma çok sıkıntılar gelebilir. O yüzden ben böyle vurdum duymaz yaşayamam. Ben ne halim var ki Cenab-ı Hakk'a böyle meydan okuyarak? Bu çok büyük bir tehlikeyi göze almak olur. Akleden kimse bu düşüncelere başvurur. Cenab-ı Hak o kendi, ona yardımcı olur. Bu düşünceleri özellikle uyandıramıyorsa bile doğal olarak uyandırmasını sağlar. Ne olur kaza geçirir, ne olur bir deprem ortamında kalır, böyle içinde fıkır fıkır o korkular oluşur.
Şimdilerde bazı kimseler biliyorsunuz şu geçen birkaç ay içerisinde epeyce bir sallandık. Doktor arkadaşlarla buluşunca hocam diyorlar felaket arttı şeyler bu deprem korkuları dolayısıyla. Yani geliyorlar tedavi, ilaç ne bileyim çok arttı. Fobi olmuş yani evde duramıyorlar. Geçen bir bey diyor yani hanımları artık şeye götürdüm diyor. Köye bilmem nereye götürdüm. E, kaç aydır burada dedi ben yan, yalnız yaşıyorum, görev var, görevden ötürü duruyoruz. E niye öyle? E, korkuyorlar. Bir yurdu ziyarete gitmiştim. Böyle ortalık hep yastık, yorgan falan, kapıdan içeri girer girmez hemen topladılar. Hayırdır dedim ya, millet kapı ağzında mı yatıyor? Hocam dediler dün deprem oldu da e, veya birkaç gün önce deprem oldu, herkes burada yapıyor, İçeri alamıyoruz yukarı, korkuyorlar. İyi dedim, çok mantıksız. Yani sekiz katlı binanın dip katında, kapı ağzında uyuyorlar. Yani deprem yıktı mı iki dakikaya yıkar, burada kalmak daha kötü. Yani korkunun da mantıklısını yaşamak lazım. Madem öyle, git en üst katta dur, hiç olmazsa koca bina tonlarca yük üzerine yıkılacak. Ya öyle mi dedi, orada gençler vardı. Ama bu iyi bir şey. Hayatın çok kırılgan olduğunu görebilmek iyi bir şey. Geçen bir öğrencimiz staj için bir liseye öğretmenlik uygulamasına gitti. Gençlerin bu kırılganlığı yaşadıklarını söyledi. Demiş, diyormuş ki çocuklar, ya hayat ne kadar anlamsız, her an ölebiliriz. Çocuk diyormuş ki ben ilkokuldan beri şu ana kadar işte sayıyor, dört ilkokulda okudum, dört ortaokulda okudum, şu an lise üçteyim. dört, dört, sekiz, üç daha koyarsak on bir. on bir senedir okuyorum diyormuş. Yani bugün birdenbire ölsem diyormuş, nereye benim bu çabalarımın karşılığı ne olacak diyormuş. Aman ne çaba ne çaba, ne emek vermiş de şimdi on bir yıldır okuyorum, bir anda ölsem ne kadar anlamsız diyormuş. Ve bir de üstüne daha fazla okumanın ne anlamı var? Hemen ölünce her şey bitiyor. Şimdi bu artık ergenlikle birlikte ve hayatı okumaya başladığı bir safhada hayatın ne kadar anlamsız olabileceğini küçük bir varsayım ile hemen yakalayabiliyor. Ne kadar güzel. Bu daha yolculuğun başında Cenab-ı Hakk'ın kendilerine yaşattığı, gösterdiği bu duruma sahiplenip, sahip çıkarak, bu bir gerçek. Ama tedavi ediciler diyorlar ki, ha bunları bırakın, bu düşüncelerinizi aklınızdan çıkarın, bunlarla mutlu yaşayamazsınız. Peki mutlu olmanın yolu ne? Hiçbir şey olmayacağına kendini inandırarak. Ya mı olacak? Ya olacak da şimdi olmadan olana kadar en azından iyi yaşayabilmek için olmayacakmış gibi yaparsan iyi olur.
İyi de olduğu takdirde başıma bir felaket gelecekse ve sonrasına tedbir alabileceksem bunları kaçırmış olmam mı? Ha, sen sonrasıyla ilgili şeylerle mi konuşuyorsun? O zaman hocalara git. Ben sonrasını düşünmek istemeyenlere öncesini yaşatabilmenin yolunu öğretiyorum. Onun da yolu bunları unutacaksın. Kendini eğlenceye ver, arkadaş ortamı, kötü şeyler aklına getirme. Daha da başaramazsan gel bende ilaçlar var, vereyim diyen. Şimdi Allah Azze ve Celle kulda korkuyu yaratan O. Allah Azze ve Celle kulda sevgiyi yaratan O. Ve bu iki coşkun ve çok temel duyguyu sanmayın ki ulu orta yaşayalım diye verdi. Bunları Cenab-ı Hakk'a karşı kendi kulluğumuzu ve e, hatta varlığımızı, bu yolculuğumuzu yönetebilmek için bize nasip etti. Bunları nimet saymalıyız. Elbette hayat çok kırılgan, bu doğru ve elbette her an ölebiliriz. Yani şu an bulunduğumuz ortamda biz dışarıya çıkmaya fırsat bulamadan Cenab-ı Hak bizi yere gömebilir. Dün gördünüz mü bilmiyorum, kameralar Amerika'da bir tane meteoru atmosfere girerken yakalamışlar. Maşallah, koca meteor yani. Kim bilir düştüğü yeri en basiti, yani düştüğü yerde bir oyun sahası kadar, futbol sahası kadar şey açabiliyor. Daha büyükleri var. O city killer olan cinsten olanlar var yani. Böyle şehir imha edici olanlar. Biz konuşmaya kalmadan bizim başımıza yıkabilir. Yere yutturabilir depremlerle vesaire. Daha basit olaylar da olabilir ama bizim açımızdan öldürücü olabilir. Bir şimşek, bir yıldırım, hastalık, hiçbiri olmasa bile, hiç bunlardan bir tanesi olmasa bile Cenab-ı Hak bilinmeyen bir sebeple kalbimizi durdurabilir, olduğumuz yere yığılırız. Şu an böyle bir hadise olsa hiçbirimiz olmamış bir şeymiş gibi yapmayız. Sadece bakarız adama. Sonra şunu yapıyoruz genelde, eğer etrafında tanıyanları varsa, çok mu yorulmuştu? Bugünlerde yediği yanlış bir şey var mı? Öğrenmek istiyoruz ki biz aynı duruma düşmeyelim. He çok şey derdi yani, çok, bugünlerde çok fazla kolayı kaçırdı veya çok et yedi veya ne bileyim kaç gündür uyumuyor. Ha belli, o kadar uyumazsan ölürsün. Dolayısıyla ben ölmem, uykuma dikkat ediyorum. Bu bizim yaklaşımımız. Hep sorarız yani nedir durumun, için böyle oluyor? Zaten rahatsızlığı varmış kapakçık. Ha öyle mi? Tamam. Bugüne kadar yaşadığına şükretsin. Bizim kapakçıklar sağlam. Böyle bakıyoruz olaya. Her ölenin bir bahanesi var. Ama işin ilginç tarafı hepimiz ölüyoruz. Dolayısıyla korkuyu makul şekilde canlandırabilmek ve hayatı yöneten Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğa dönüştürebilmek bizim ödevimiz.
Bunun diğer istikametini de yapabiliriz. Korkuyu ciddiye almayabiliriz, umursamayabiliriz, arkaya atabiliriz. Makul ve sahici olduğu halde, gerçekçi göründüğü halde önemsemeyebiliriz. Şimdi o delikanlıya öğretmeninin söyleyeceği şey, yavrum hayat böyle kırılgan, her an ölebiliriz. Böyle bakarsan yani git kendini aşağı at o zaman. Şurada bir yaşayacaksın, en azından mutlu yaşayabilmen için bunları aklından çıkarman lazım. Evet kırk sene olabilir, yine de okuman lazım. Yani hepsi kırk sene için mi diyormuş? Hepsi bir yirmi otuz sene okuyalım, ondan sonrası emeklilik. Değer mi? Neredeyse yani okumaya gerek yok diye kapıdan geri çıkacak. Bana sorarsanız çok da yani makul olmayan bir düşünce değil. Eğer ölüm sonrası diye bir şey yok ise okuyarak yaptıklarımızla iyi bir kulluk sergileyerek, üretkenliğimizle hem kendi hayatımızı hem başkalarının hayatını iyileştirerek Cenab-ı Hakk'ın emri dolayısıyla yapmıyor isek çok gayrimakul bir düşünce değil. Allah'ı denklemin dışına çıkarın, gidip intihar etmek bile makul olabilir. Yani ben intihar ediyorum ama benden sonrakilerin benden bir farkı yok. Sadece acı çekerek ölecekler. Bense kendi ölümümü kendim seçtim, kolay ölüyorum diye bakabilir mevzuya.